Evet, aldın adımı. Evet, adımımızı nereye doğru alacaktık? Öne doğru. Evet, at bana topu. Çık oradan şimdi, burada bekle. Burada bekle. Burada bekle. Burada bekle. Çık. Muhammed yapacak çünkü. Çık oğlum. Evet Muhammed hazır. Evet, aferin Muhammed. Topları daha iyi tutmaya çalış. Tamam mı? Evet, tersten yapıyoruz şimdi. Tersten yapıyoruz. Evet, aynısı. Bekle. Bak şimdi. Kollarımız, kollarımız nasıl olması lazım? Ritimli olması lazım. Bekle. Gel. Oradan izle, ben, beni izle, beni izle bak. Kollarımız, ayaklarımız da ritimli olması lazım bak. Bu şekilde kollarımızla, omuzlarımızdan, ayaklarımızla birlikte çekmemiz lazım. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. Hazır. Çık. Bir daha yap Tuna. Bir daha yap Tuna. Hadi bakalım. Hadi. Muhammed çık oradan. Evet, aferin. Devam, devam, devam. Tuna bekle orada. Evet, aferin Muhammed. Topları nereden gidiyorduk? Yerden. Elimizi yerden götüreceğiz. Evet, hazır.